Soğuk Savaşı bitiren lider Mihail Gorbaçov. Gorbaçov'un yeniden yapılanma ve açıklık adını verdiği reform çalışmaları Soğuk Savaşı bitirdi. Ancak bu reformlar Sovyetler Birliği'nin dağılmasına neden oldu. bin dokuz yüz doksanda Nobel Barış Ödülünü kazanan Gorbaçov hakkında en çok eser yazılan ilk yüz kişi arasında bulunmaktadır. Gorbaçov, iki Mart bin dokuz yüz otuz birde Kuzey Kafkasya'nın Stavropol bölgesinde doğdu. bin dokuz yüz elli iki senesinde Sovyetler Birliği Komünist Partisi'ne girdi. bin dokuz yüz elli beşte Moskova Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz yetmişte Stavropol Teşkilatı birinci Sekreteri oldu. bin dokuz yüz yetmiş birde Sovyetler Birliği Komünist Partisi Merkez Komitesi üyeliğine seçildi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde tarım sorumlusu olarak sekreteryaya girdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Politbüro yedek üyesi, bin dokuz yüz seksende de asil üye seçildi. Çernenko'nun bin dokuz yüz seksen beşte ölümü üzerine Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri oldu. Açıklık ve yeniden yapılanma politikalarıyla dünyada büyük yankılar uyandırdı. Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde devlet başkanlığı görevini üstlendi. Gorbaçov, Çin'e giderek bu ülkeyi otuz yıl sonra ziyaret eden ilk Sovyet lideri oldu. İktidara gelince aşırı alkol tüketimine ve yolsuzluklara karşı kampanya açtı. Halk ve Sovyet yöneticileri ile ilişkileri sıkılaştırdı. Yönetici kadroyu gençleştirdi. Dış siyasette Batı ile daha yakın ilişkiler kurdu. bin dokuz yüz seksen beşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Reagan ile Cenevre'de zirve toplantısı yaptı. Temmuz bin dokuz yüz seksen yedide Avrupa ve Asya'da yerleştirilmiş olan orta ve kısa menzilli füzelerin imha edilmesini kabul etti. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Reagan ile orta menzilli füzelerin imhası anlaşmasını imzaladı. Gorbaçov'un en önemli meseleleri Sovyetler Birliği'ne bağlı cumhuriyetlerin bağımsızlıklarını ilan etmeleriyle maden işçilerinin grevleri oldu. Gorbaçov, Doğu ve Batı Almanya birleşmesini kabul ederek bu birleşmeye ses çıkarmadı. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Sovyetler Birliği'nin dağılmasına karşı Sovyetlerin istihbarat birimi olan K G B ve ordunun desteğini alan aynı zamanda Gorbaçov'un en yakın arkadaşı olan Gennady Yanayev ile İhtilal Komitesi Gorbaçov'a karşı darbe yaptı. Yapılan darbe başarısızlıkla sonuçlandı. Darbecilerin bazıları yurt dışına kaçtı. Darbe girişimi yirmi Ağustos'ta bin dokuz yüz doksan birde yapılması planlanan yenilenmiş Birlik Antlaşması'nın iptal edilmesine sebep oldu. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Gorbaçov devlet başkanlığını tekrar eline geçirdi. Daha önce kendisine karşı en büyük rakip olarak bilinen Yeltsin ile darbede Gorbaçov'u en çok destekleyenlerden olan darbenin kısa sürede bastırılmasına yardımcı oldu. Ancak bu gelişme Yeltsin'in güçlenmesine, Gorbaçov'un ise daha fazla güç kaybetmesine yol açtı. Bu durum bin dokuz yüz doksan bir yılı sonuna doğru hız kazandı. Sovyetlerden ayrılan on bir devlet sekiz Aralık'ta bir araya gelerek Bağımsız Devletler Topluluğu'nu oluşturdu.
Bu durum Gorbaçov'u tamamen yetkisiz bıraktı. Bunun üzerine Gorbaçov yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde görevinden istifa etti. Gorbaçov ülkesinde siyasi bir figür olarak popülaritesini hiç kaybetmedi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir Pizza Hut reklamında çıktı. Sovyetler Birliği'nin son liderinin torunuyla birlikte Kızıl Meydan yakınlarında yeni açılan Amerikan Fast Food restoranındaki görüntüleri uzun zaman konuşuldu. Mihail Gorbaçov otuz Ağustos iki bin yirmi iki Salı günü Moskova'da hayatını kaybetmiştir.